Başkalarının hayır deme ihtimali kendi hayatınıza evet demenizin önüne geçmemeli diye bir cümleyi not almışım yıllar evvelinde arkadaşlar. Kimin sözü? Nilgün, sevgili Nilgün. Kulakları çınlasın, video izliyorsa buradan selamlarımı gönderiyorum kendisine de. Şimdi birazdan benim hayatımı şey hani kitap özetleri falan yapıyorum ya, o videolarım var. Sadece kitap özetleri değil, aynı zamanda benim şey yani ne diyelim yani hayatıma şekil veren şey zihnimize tohumlar atan şeyler vardır. Öyle şeydir. Yani kaliteli tohumlardan bahsediyorum. Onlardan bir tanesi arkadaşlar. Nilgün'ün CD'si, bugün bundan biraz bahsedeceğim size. Bulanık çıkıyor biraz bu ekranın arka plan şey ya, bulanıklaştır hikayesi var ya arkadaşlar. Şöyle falan yaparsam eğer değişiyor mu? Ne yapıyor? Odaklanıyor herhalde. Neyse ya, gördünüz sonuçta. Evet. 2000 e, yani 2010 senesinde falan almış olabilirim diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. 2010, 2011 o zamanlar CD'ler var tabii, şimdiki gibi değil. Neyse, birazdan geleceğim bu konuya. Önce şöyle birkaç bir giriş yapayım, konunun özetini. E, hayatınızda hayatınızda e, kaç tane fırsatın yanından geçip gittiğinizi düşünüyorsunuz diye bir soru sorsam size. Bu soruya nasıl yanıt verirsiniz? E, hiç mesela sadece reddedilmekten korktuğunuz için böyle sormadığınız bir soru oldu mu? Ya da içinizde ne bileyim kıpır kıpır bir fikir varken ya olmazsa falan diye böyle düşünüp vazgeçtiğiniz anlar var mı mesela? Cevabınız evet ise yalnız değilsiniz. Aslında çoğumuz farkında olmadan hayatımızı bu korkunun böyle gölgesinde yaşıyoruz ve gidiyoruz yani. Ne zaman bir adım atacak olsak içimizdeki ses bize mutlaka bir şey böyle bir fısıltıyla şunları söyler ya da şuna benzer şeyler. Ya beni beğenmezlerse, ya fikrimi beğenmezlerse, ya benimle alay ederlerse, ya beni reddederlerse. İşte az önce size gösterdiğim CD arkadaşlar bu noktada devreye giriyor. Herhangi bir sponsorluk anlaşma falan yoktur. Yani böyle şey ne derler ona affiliate anlaşması falan değil. Sadece hayatıma değer katan konuları daha burada dünya kadar var. Burada bir kısmını görüyorsunuz. Kitaplar var, CD'ler var vesaire. Bunların hepsini size şey yapacağım. Zaman içerisinde böyle yavaş yavaş nefesimiz yettiğince Dilimiz döndüğünce ondan sonra anlatmaya devam edeceğim. Ondan sonra ne diyordum? İşte reddedilme korkunuzu aşın adlı şey böyle sesli çalışması. Bir şey böyle benim hayatımda bir dönüm noktası oldu. Yani bazılarınız merak ediyor çünkü o yüzden dolayı anlatıyorum. Çünkü bu çalışma sadece size cesur cesur olun demekle kalmıyor. Yani sizi adım adım sistemli bir şekilde içsel özgürlüğe doğru götürüyor diyebilirim. Şimdi reddedilme korkusu zincirler gibidir. Yani görünmez bir zincire bağlı bir şekilde yaşamaktan farksız olan bir şey aslında. Reddedilme korkusu aslında değer görmeme korkusunun bir uzantısıymış arkadaşlar. Nilgün CD'sinde sesli çalışmasında, eğitiminde bunu anlatıyor. Değer görmeme korkusunun bir uzantısı. Bu korkuya sahip birisi efendim genellikle şuna benzer durumlarla karşı karşıya olduğunu söylüyor CD'de. Yani yeni insanlarla tanışmaktan çekiniyor mesela. Sırf bu değer görmeme korkusuyla alakalı reddedilme korkusunu yaşayan insanlar soru sormak yerine susmayı tercih ediyor. Fikirlerini dile getirmiyor ya da yaratıcı yönünü bastırıyor. Girişimcilik fırsatlarını erteliyor. İlişkilerde pek sınırlar koymuyor ya da duygularını ifade edemiyor. Sürekli başkalarının onayını bekler halde yaşıyor. Yani bu korku sadece kişisel değil, yani mesleki ve ekonomik başarıyı da tabii ki doğrudan etkilediği şeylerim var. Notlarım var benim o zamandan. Ben bir şey dinlerken ben o notlar alarak dinlemeyi severim. Çünkü reddedilmekten korkan bir kişi çoğu zaman başarıya giden yolu da aslında bloke ediyor, devre dışı bırakıyor. Şimdi bilimsel bir gerçek var. Bilimsel gerçek şu. Beynimiz neden korkuyor? Hayırlardan. Yani sebebi ne? Sebep. Neden korkarız? Reddedilmekten neden korkarız? Nörobilim araştırmaları arkadaşlar şunu göstermiş. Reddedilme beynin fiziksel acı ile aynı bölgesini aktive ediyormuş. Yani bir eliniz kesildi ya da iğne battı elinize ya da dişiniz ağrıdı. O acıyı hissediyorsunuz ya. Beyninizde sonuçta bir bölge aktive oluyor sırada. Reddedilme de aynı beynin aynı bölgesini aktive ediyormuş, biliyor musunuz? Aynı yere temas ediyormuş. Yani birisi hayır dediğinde beynimiz bunu gerçek bir yara olarak algılıyormuş. Gerçek bir acı olarak algılıyormuş. Tıpkı işte eliniz kesildiğinde ne bileyim ya da ne bileyim iğne battı, çuvaldız battı falan filan ya da dişiniz ağrıdı ya da kafanızı bir yere çarptınız, kolunuzu bir yere çarptınız falan. Yani o sırada o ya da Koltuğun kenarına parmağınızı çarptınız falan, böyle bir an böyle nefesiniz kesilir ya böyle gibi yani. Anladın mı demek istedim? Yani aynen böyle algılıyormuş. Ancak bu bir yanılsama. Tabii beyin o sırada onu fark etmiyor. Bu bir yanılsama. Çünkü reddedilmek kişisel bir yargı değil. Çoğu zaman karşı tarafın sınırlılığı diyor Nilgün. Yani reddedilmek kalıcı bir etiket değil. Sadece bir andır. O ana ait olan bir şeydir. Senin üzerine yapışan bir şey değildir yani. Reddedilmek senin değersiz olduğunu göstermez. Sadece o an o kişiyle uyuşmadığını gösterir. İşte şeyin de Nil Hanım'ın da ondan sonra ismi Nil, soy ismi Gül. İkisi Nilgün arkadaşlar, bilginiz olsun. Ondan sonra işte bazı başka şeyler, notlar aktarayım size şeyden, CD'den. CD'den diyorum, sesli çalışmasını. O zaman CD vardı. Şimdi ne güzel şeyde az önce baktım, Storytel'de de var. Ne kadar güzel. Yani gidiyormuşuz, efendim bunu alıyormuşuz ya da internetten sipariş ediyormuşuz. Kargo ile geliyor. Fiziki ürünler böyle. Bilgisayarlarımızda o zaman CD drive'lar falan vardı. Onu işte içine ittiriyorsun falan. İşte o çalışıyor, çalışmıyor. Bazen çıkartıyorsun. Efendim kolonyalı şeyle pamukla ya da işte şeyle böyle peçete türü hafif böyle şeyle mendil selpakla falan filan böyle bir siliyordun falan filan. Deniyordun, tekrar çalışmıyor, tekrar çıkartıyorsun, yapıyorsun, öyle siliyorsun. Belki diyorsun kolonya falan zarar mı verdi diye düşünüyorsun. Yaşı müsait olanlar tabii bunu iyi hatırlar. Bunu yeni nesil şimdi böyle yaşı 10, 15, 20 olan böyle şeyler teenager grubu tabii şey kahkahalarla belki dinliyor biz bunları anlattıkça ama öyle herkes kendi dönemini yaşıyor. Neyse şeyde de var yani, Storytel'de de var. Sponsorluğumuz, anlaşmamız falan yok arkadaşlar. Her seferinde bunu açıklama yapmak zorunda kalıyorum. Öyle bir şeyim yok. Sadece fayda gördüğüm bir şeyleri anlatıyorum size. Yani ben neden fayda gördüm onu anlatıyorum. Ya da hayatımı değiştiren şeyler ne oldu onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi CD'nin başında Nil Hanım yani e, sizi yargılamadan hiçbir şekilde ve tabii suçlamadan bir içsel bir keşfe davet ediyor aslında. Yani reddedilme korkusunun nasıl oluştuğunu, işte hangi yaşlarda yerleştiğini, hayatınızın hangi alanlarında etkili olduğunu fark etmenizi sağlıyor önce. Bilinçli düşüncelerle değil, işte bilinçaltı kayıtlarla Çalışılıyor. Yani CD'deki şeyler var, telkinler, işte ne bileyim gevşeme, yönlendirmeli meditasyonlar var. İşte korkuların kök inançlarını hedef alıyor mesela şeyde, o tür çalışmalar var CD'de. Olumlamalar ve yeni programlama var mesela. Yani ben değerliyim gibi olumlamalar. İşte bir reddedilme beni tanımlamaz. Bu benim etiketim değildir gibi. Her hayır beni doğru bir evete doğru yaklaştırır gibi olumlamalar var. Bunları öğretiyor size. Onları şey yapıyorsunuz, tekrar ediyorsunuz. Böyle pratik çalışmaları var. Bunun gibi yeniden böyle yapılandırıcı cümlelerle zihniniz yeniden ne yapıyor? Kodlanmaya başlıyor. Yeniden programlama başlıyor. Artı gerçek hayattan örneklerle anlatımlar var CD'de. Ondan sonra hem kendi deneyimlerinden Nil Hanım hem de danışanlarının dönüşlerinden örnekler veriyor. Ya da değişimlerinden örnekler veriyor. Bu da tabii ki dinleyici olarak bizlere şu duyguyu yaşatıyor. Yani sadece ben değilmişim yani bunu yaşayan. Tamam. Nasıl şey yapabilirsiniz, dinleyebilirsiniz? Yani ne tür tavsiyelerim olur? Ya da nasıl uygulayabilirsiniz hayatınıza Nil Hanım bu sesli çalışmasını, reddedilme korkunuzu aşın sesli çalışmasını. Bir defa zamanlama, en etkili saatler arkadaşlar, yani uyumadan önce ya da sabahın ilk saatleri, erken saatleri. Yani ortam, yani sessiz bir ortam olmasına dikkat edin. Yani dikkat dağıtmayan bir alan seçin kendinize. Çok dinlemişimdir. Bu arada CD'den şeye de aktarmıştım o zaman. O tabii teknoloji, atıyorum işte metrobüs yolculuk, işe gidiş gelişlerini falan dinleyeceğim. Yanımda şey yok, CD çalar falan yok tabii o zaman nasıl yapacağım ben bunu? Nasıl yapmıştım tam hatırlayamıyorum da o CD'deki ses dosyasını başka bir yere ben bir şekilde kaydetmiştim. Ondan sonra kulaklıkları takıyordum. Yani orada da onu dinleyebiliyordum. O zamanlar için. Şimdi artık her şey çok kolay. Bilgi ulaşılması en kolay olan şey şu anda dünyada. Ve tabii ki tekrar çok önemli arkadaşlar. En az 21 gün boyunca düzenli olarak dinlenmesi önerilir. Yani bu tür şeylerin, eğitimlerin. Yazmak, size dokunan, hatırınızda kalan cümleleri mutlaka yazın. Yani kalemle yazmak bilinçaltını da şey yapıyormuş, tetikliyormuş. Yani bilinçaltı etkiyi de arttırıyormuş. Bu da bir gerçek tabii. Yani belki bir günlük tutabilirsiniz bununla ilgili. Kendi farkındalık yolculuğunuzu da o şekilde notlar alarak kaydedebilirsiniz. Yani CD diyorum hep şeyi, işte bu sesli çalışmayı ya da bu eğitimi dinledikten sonra hayatınızda ne değişebilir?
Korkular gitmez. Korkular dönüşüyor. Ama artık sizi yöneten korkularınız olmuyor. Olmaz yani büyük ihtimalle. Mesela sunum yapma korkunuz azalır artık. Yani insanlara teklif sunmak daha kolay hale gelir. Satış, girişimcilik, yatırım gibi adımları, performans gerektiren işleri, satış gibi ya da yatırım gibi adımları atarken daha rahat atarsınız bu adımları atarken. Yani reddedildiğinizde duygusal çöküş yaşamak yerine nötr kalmayı öğrenirsiniz. Hani benden hep duyarsınız yani birisi bana evet deyince işte ya da hayır deyince karalar bağlamamayı öğrendim. Evet deyince de göbek atmamayı öğrendim. Yani birisi bize evet deyince biz göbek atmayız. Hayır deyince de karalar bağlamayız. Nötr bir durumda. Oradan geliyor işte bu eğitimlerin hep etkisi. Kendinizi mesela daha özgür hissedersiniz. Daha güçlü hissedebilirsiniz. Ve daha böyle kendini kendin gibi hissedebilirsin. Yani böyle bir faydası olabilir. Benim hayatımı yani bu anlamda çok değiştirmiştir. Ondan sonra işte öğrenciler, sınav kaygısı yaşayan kardeşlerimiz, girişimciler, satış danışmanları, network işi yapan insanlar, ilişkilerde kendini geri çeken insanlar, sanatçılar, yaratıcı insanlar, hayır demekte zorlananlar, ne bileyim onay bağımlılığı olan insanlar, herkes ise faydası olur diye düşünüyorum. Sonuçta bu saydıklarımdan bende de mutlaka vakti zamanda vardı. Hala daha belki var. Ama dediğim gibi hayatımı dönüştürmeme çok ciddi şekilde yardımcı olmuştur. Bir de şey yapamam arkadaşlar. Benim hala şeyde köyde özellikle kasetler falan hala durur benim. Kaset diyorum bakın, CD öncesi dönemden bahsediyorum size. E, atmam kolay kolay bir şeyi ve bu şeyi de CD'yi de, başka CD'ler de var. Onlarla da ilgili şey yapacağım. Böyle küçük kısa kısa videolar yapacağım size. Hala saklarım yani hatıra olarak. Normalde şeyde var. Ne derler? Storytel'de de var gördüm. Ya da ne bileyim YouTube'da belki şeyleri var, özetleri falan filan var. Başkaları da anlatmış olabilir. Ama şey yapıyorum işte böyle tutmayı seviyorum arşivimde. Evet, yani sonuç olarak toparlayacak olursak kendin olma cesareti reddedilme korkusunun ötesinde başlıyor. Yani hayat her gün size küçük fırsatlar mutlaka fısıldar. Bir mesaj atmak, bir teklif sunmak, bir adım atmak. Ama sırf siz korktuğunuz için duruyorsanız bu işte video size belki de bir ne olabilir? Bir işaret olabilir, bir çözüm olabilir.
Yani şey dinlemek isteyebilirsiniz. Dediğim gibi Storytel'de büyük ihtimalle girip orada CD'yi gidip almazsınız herhalde artık ama şeyde Storytel'de gidip dinleyebilirsiniz. Bana gerçekten çok ciddi katkısı oldu. İnanılmaz katkısı oldu. Size de olabilir. Yani bir sesli meditasyon değil belki bu şey, eğitim bir şey, bir dönüşüm rehberi gibi düşünebilirsiniz. Bir cesaret manifestosu gibi düşünebilirsiniz. Ve belki de ilk kez bir yani evet, evetin başlangıcı olarak düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu anlattıklarım. Bu arada benim ücretsiz e-mail eğitim kursum 50 günlük ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmak isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmında var. Linki oraya koydum. E, görüşmek üzere. Başka bir şey var mı notlarımdan atladığım, paylaşmayı unuttuğum herhalde yok. Hepsinden bahsettik. Tamam. Okey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.